Biz sizler yeni yıla sevinçli girin, neşeli girin, heyecanlı girin diye uğraştık, didindik. Bir şeyler yapmaya çalıştık ama hoşlandığınızı, sevdiğinizi anlıyoruz. Bizi bu yayın sırasınca hiç yalnız bırakmadınız. Sadece çekilişler sırasında değil, çekilişler arasında bile sürekli telefon, sürekli sevgi, sürekli sıcaklık aldık sizden. İyi ki dışarı çıkmadık, iyi ki başka kanalı seyretmedik diyenlerinizle birlikteyiz. Sevgiler hepinize.
Ve hemen süratle ben çekilişi yapıyorum. İlk top elimde açıyorum ve Grundig Televizyon talihlisini belirliyoruz.
Aytuna Şendoğan.
Aytuna Şendoğan son konuştuğumuz seyircimiz. Grundig Televizyon kazandınız.
Sondan başa gidiyoruz.
Sizi kutluyoruz. Ben süratle yapıyorum bu işi. Bir tane de siz çeker misiniz bundan sonra?
Tabii.
İkinci televizyon, Grundig Televizyon talihlisi Yasemin Can bizi ilk arayan seyircimiz olmuş.
Yasemin Can.
Oh ne güzel, ben açıyorum. <laughs> Zamana karşı yarışıyoruz yine ve doksan birin ilk, ilk şanslılarını belirliyoruz. Fadıl Çetin bizi üçüncü arayan seyircimiz olmuş. Yine Grundig Televizyon kazandınız.
İki ile birinci kaldı.
Sizi kutluyoruz. Güler, ne kadar hızlı konuşuyorum değil mi?
Evet. <laughs>
Bu bir sürat yarışması demiştim seyircilerimize. Çok az zamanımız var. Ee, Kayhan Kara İstanbul'dan aramış dört numaralı seyircimiz ve B M W beş yirminin talihlisinin ismini şimdi bin dokuz yüz doksan birin bu ilk dakikalarında okuyorum. Zehra Kobal. Sizi kutluyoruz. Size vereyim.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Kazasız belasız kullansınlar.
Ne güzel ne güzel. Arabayı kullanırlar.
Evet.
Dileriz ehliyetiniz de vardır.